Ellerinde pankart. Hacettepe korteji.
Bir zamanlar sen de bana acımadın.
Biraz ders çalışıyorum şimdi.
Bu ara sınavımız da yok.
Biliyor musun? Bugün de overthink. Bugün de overthink.
Parlayış. Bir dakika.
Demiş ki birisi benim yatağımda uyuyor.
Canım Be, vallahi hayatımın doğum günü hediyesi.
Rötar yaptı.
Söyle.
Ay gereksiz korkunç.
Sen kendi değerini bilmezsen seni
İyi dedi. Baştan baş.
Makyajını kimse
I am the worst.
Benimle camı paylaşmadım.
Foreign lady made her cry.
Şimdi derin bir nefesle destekliyorum. Al bir nefes.
Lanet Ankara'dan gidemiyorum.
Hacettepe'de
Son gün değil, yalan söylüyor.
Hayat son zamanlarda çok karmaşık ve Değil mi?
Fazlasıyla.
What a way to start the day. On the space, I love the scenery. My happiness is misery, and nothing's like it used to be. 'Cause everybody round me's feeling
Ankara'ya dönüyoruz.
Evet, yine birlikteyiz.
Ben yokum. Neredesin? Ben de yokum.
Evet, devam ediyor.
Back to the fourth wall breaking down upon my
Arkadaşlar, Melike'yi aldım. Aşçı'ya gidiyoruz. Beni gönderecek.
Like a kid just finished it, can't be undid. Leave me stranded on the carpet.
Merhaba.
Uyumamaya çalışırken.
Merhaba.
İstanbul'dayız. Salak araba. Çok güzel değil mi? Sen yokken de gece.
Bu arada sahneyi.
My luck's been changing and it's so apparent. Got a cold white foot home.
Sezonunu açtık.
Eğlenceliydi.